Şşş, dinle beni sevgilim. Kulağına aşkımı fısıldamak istiyorum. Dinle ki duygularım ile karda açan tomurcuk bir gül gibi aşk ile, sevgim ile aç. Dinle ki karla karışık bu havada karma karışık hisler ile solma. Ben tomurcuk bir gül tutuyorum elimde. Dikenleri elime, yüreğime batmayacağından adım ve aşkım kadar emin. Bir gül kokusu var burnumda. Tıkalıdır burnum başka bir güle. Kapalı yüreğim başka ellere. Bir tane gülüm var benim. Ve tek bildiğim bir şey var. O da seni gerçekten çok seviyorum. Sevgililer günümüz kutlu olsun bitanem.